Malımızın kaçta kaçını zekat olarak vermeliyiz?
Vallahi ben her gün verdiğim için çok fazla şey yapmıyorum. Yani genelde ben her gün veriyorum.
Genel olarak kaçta kaçını vermemiz?
Üçte birini vermemiz lazım. Peygamber Efendimiz öyle söylüyor.
Teşekkür ederim.
Üçte birini vermemiz gerekiyor.
Peki genel toplum olarak verildiğini görüyor muyuz? Ya veriyor muyuz?
Genelde görmüyorum. Çünkü insanlar bencil. Paylaşmayı sevmiyor.
İslam'ın beş şartından biri de zekat vermek.
Aynen. Uygulansa iyi olur aslında ama bizim insanımız çok iyilik yapmaktansa kendine dönük. Daha çok böyle bencil yaşıyoruz yani. <laughs>
Malımızın kaçta kaçını zekat olarak vermeliyiz?
Vallahi biz zekatı veriyoruz.
Evet.
E, sıkıntı yoktur.
Kaçta kaçını veriyorsun abi?
Kaçta kaçta mesela e, memlekete de hayvan önce hayvanlarda veriyoruz. Şimdi de burada da veriyoruz zekatını.
Belli bir şey yok mu abi?
Ya veriyoruz mesela bayramdan e, şey var. E, ne diyeceğim şey kurban kesiyoruz. Sadaka veriyoruz. Öylesine şey yapıyoruz.